Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ama en önemlisi dediğim gibi kanalıma abone olmanız. Çünkü abone oldukça, ailemiz büyüdükçe daha eğlenceli videolar da gelecek arkadaşlar. Ama şu an e, hatta şu an durdurup videomu durdurup aşağıdan abone olup bildirimleri açarsınız çok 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 sevinirim. Gördüğünüz gibi çok az bir abone sayımız var. altı abonemiz var. Sadece lütfen abone olun ki daha da büyüyelim ve daha da eğlenceli videolar gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çantalarımı kuşanmışım ve bir yere gidiyorum belli ki. Arabam orada. Ve şu an saat beş arkadaşlar. Sabah beş. Ailem yukarıda uyuyor. Buranın ışığını açtım ve size bildirmek istedim arkadaşlar. Bugün ben yurt dışına okuma gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ki liseyi yurt dışında okuyacağım. O yüzden eşyalarımı topladım ve havalimanına gideceğim. Ondan sonra Amerika'ya High School, Roblox High School'a yazılmaya gideceğim arkadaşlar. Çok mutluyum. O da, o halde e, hemen çıkalım. Ay, ışığı kapatalım arkadaşlar bir saniye. Ay yapamadım arkadaşlar, bir dakika, hop. Evet arkadaşlar, kapıyı da kilitleyelim ki ailem rahatsız olmasın arkadaşlar. Aa bir saniye, valizimi almayı unuttum arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, şu anda valizimi de aldım. Sessizce buradan çıkalım. Gördüğünüz gibi valizimi almış durumdayım. Eşyalarımın her şeyini aldım. Şimdi havalimanına tek başıma gideceğim. Öyküyle arkadaşımla falan vedalaştım. O yüzden onlara gerek yok şu anlık. Tekrardan vedalaşıp birbirimizi üzmeyelim değil mi arkadaşlar? Şu yoldan gidelim bakalım. Arkadaşlar bu arada Esra ehliyetin var mı? Sen nasıl araba kullanıyorsun diye soracak olursanız eğer. Bu Brookhaven şehrinde böyle pek bir sorulmuyor bu arkadaşlar. Ama en yakın zamanda ehliyetimi de almayı düşünüyorum. Zaten iki üç sene falan kaldı arkadaşlar ehliyetimi almam için. Ama belki e, bir yasa falan çıkar Brookhaven'da ve daha erken alabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Ehliyetimi de oh, yanlış yerden girdik ama olsun arkadaşlar. Ehliyetimi de aldığım gibi sizlere bir video çekerim arkadaşlar. Ne dersiniz? Bence gayet iyi olur. Çünkü bu ehliyet almak bayağı bir zor iş. Arabanın park edilmesiydi bilmem ne ve park edilmesini artık onları ne bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, airport'a geldik. Arabamı, arabamı annem alacak yakında. Yani yarın sabah alır herhalde.
Veya Öykü'yü de aldırabilirim. Evet arkadaşlar geldik. Bakın yani Öykü'ye o kadar dedim. İnsan mı gelir ya? Neyse gidiyorum. Hiç kimse de gelmemiş ki, insan bir sürpriz yapar değil mi arkadaşlar? Yanlış mıyım? Neyse uçağı kaçırmadan hemen geçelim. Tamam. Buradan da geçelim. Hmm. Arkadaşlar ilk önce biz New York'tan yola çıkacağız. Daha sonrasında ise Amerika uçağına bineceğiz. O yüzden New York'un saatine bir daha bakayım. Ay saati diyorum. Tamam. on iki yirmi iki. Buradan geçelim. Evet arkadaşlar, burada bir konuşma yapmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten beni izlediğiniz için teşekkür ederim şu anda. Ee, bu bir günlük vlog gibi oldu arkadaşlar. Ee, okula dön-, okula gittiğimde, okula gitmeden önce hatta otelime yerleşeceğim. Otelimi de size gösteririm. Üstüm başımı, e, daha değiştirmem gerekecek otelde. Otelden sonrasında ise belki bir stil değişikliği yaparım diye düşünüyorum. Sonuçta yeni bir okul, yeni bir e, heyecan olacak arkadaşlar. E, yeni bir stille karşılayacağım sizleri. O yüzden birazcık heyecanlanın, meraklanın bence. E, başka ne söyleyebilirim? Highschool, Roblox Highschool gerçekten beni çok heyecanlandırıyor arkadaşlar. Okul o kadar büyük ki anlatamam arkadaşlar. Yani havuzundan tutun jimnastik salonuna kadar kafeteryasının büyüklüğünü size anlatamam. Tabii ben bunların hepsini e, internetten gördüm arkadaşlar. İnternetten gördüm arkadaşlar. Neyse. Aa, arkadaşlar ben bir şey unuttum. <gasps> İnanamıyorum arkadaşlar. Bakayım. Yarım saatim var. Yarım saatte gidip gelebilir miyim acaba? Arkadaşlar evimde bir tane ders kitabım vardı. Onu almazsam beni okula alamazlar maalesef. Karne gibi bir şey. Onu hemen almam gerekiyor. Annemler de uyuyordur hala. Hemen koşarak onu almam gerekiyor arkadaşlar. Allah'ım nasıl unuttum ya. Nasıl unuttum onu arkadaşlar. Yetişebilir miyiz ben sizce? Umarım yetişiriz. Çok hızlı bir şekilde gideceğim şimdi evime. Oh, of ya. Arkadaşlar nasıl unuturum ben bunu ya. Yanlış yönden döndüm. Hı, tamam. Arkadaşlar inşallah. Ay atın ne iş var burada? Arkadaşlar inşallah yetişirim. Lütfen bana dua edin yetişeyim. Uçağım yoksa çok uzun saat sonra şey olacak. Arkadaşlar. Evet evime geldim. Şu an saat yedi. Annemler hala uyanmamış. Evet geldim arkadaşlar. Kapı kilitli. Kapımı açayım.
Arkadaşlar şu ben mutfağın şurasına koymuştum. Evet arkadaşlar şu anda. Evet arkadaşlar bakın bu elimde gördüğünüz kağıt çok önemliydi. Valizimi de aldıktan sonra hadi gidelim arkadaşlar. İnşallah ay kapıyı kilitleyemedim ama artık da kilitleyece-, kilitleyemeyeceğim. Çok geç kaldım çünkü arkadaşlar. Hemen dönmem gerekiyor. Ay bu yol da çok uzatıyor beni ya. Havalimanına kadar. Arkadaşlar son on dakikam kaldı. Arkadaşlar çok korkuyorum. Umarım yetişiriz ya. Of. Nasıl böyle bir salaklık yapabilirim arkadaşlar? Ay, ay aslında Öykü, Öykü'yle son kez bir görüşebilseydim çok iyi olacaktı ama muhtemelen uyuyordur o. Ay çok heyecanlı, çok heyecanlı. Evet arkadaşlar şu anda havalimanına geldim. Aa! Öykü gelmiş arkadaşlar. Ya Öykü ağlama lütfen. Öykü.
Ama çabuk geleceksin değil mi?
Öykü ağlama lütfen. Lütfen ağlama. Uçağım kaçırmak üzereyim. Hadi seni öptüm. Görüşmek üzere.
Ben de geleceğim. Hayır. Ben de geleceğim. Hayır. Ben bavulumu hazırlamıştım. Ben de geleceğim.
Hayır Öykücüğüm olmaz.
Geldim.
<gasps> İnanmıyorum sana. Tamam hadi o zaman hep beraber gidiyoruz arkadaşlar. Öykü'yle beraber yeni okulumuza gidiyoruz. Öykü koş, son iki dakika.
Ne?
Oh.
Ah.
Evet arkadaşlar şu anda şu anda geldik.
Çok rahatladım.
Valizimi şöyle koyacağım. Evet arkadaşlar. Ay.
Gerçekten çok rahatladım.
Evet iyi ki geldin. Gerçekten şu an şaşkınlık içerisindeyim. O zaman arkadaşlar Öykü de High School'a yazılmaya gidiyoruz Öykü ile birlikte. O zaman arkadaşlar dediğim gibi stil değişikliği yapacağız.
Çok mutluyum.
Çünkü havalı bir okula gidiyoruz. Ve evet arkadaşlar dediğim gibi stil değişikliği yapmayı planlıyoruz. Çünkü çok havalı bir okula gideceğiz arkadaşlar. Otelimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden uçaktan indik. Ee, sonra bizi havalimanından buyurun. Bir şey mi gitti? Ee, sonra işte otelimize geldik arkadaşlar. Otelimizin güzelliğini görüyor musunuz? Hemen üstüme gördüğünüz gibi rahat bir şeyler geçirdim. Otelimizin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Burası yurt odasından daha güzeldi. Ücretliydi ama olsun, çok tatlı bir yer. Burada küçük bir balkonumuz var bakın. Şurası bakın, hatta şu aşağısı da Öykü'nün odası, mavi yataklı olan yer. Öykü'nün odası. Şu altta banyo var. Hadi gelin size biraz oteli gezdireyim arkadaşlar.
Şöyle çok.
Ne diyor? Evet arkadaşlar, işte benim odam böyle. Şimdi bir Öykü'nün odasına gidip bakalım ne yapıyor Öykü. Arkadaşlar, e, arkadaşlar <laughs> e, burası da e, otelimizin salonu gibi bir yer. Burada mutfak var. Gördüğünüz gibi. Şurada banyo var. Burası çıkış. Şurası da Öykü'nün odası. Öyküm.
Efendim.
Arkadaşlar bakın burada da Öykü var. Öykü'yle kıyafetlerimiz, saçımız, başımız, her şeyimiz aynı. <laughs> Öykü'nün odası daha çok tatlı değil mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, biz yatmaya gidiyoruz. E, yattıktan sonra sabah okulda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Robloxian High School'a gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Size ne demiştim? Esra stilini değiştirecek demiştim arkadaşlar. Stilimi nasıl buldunuz? Birazcık kaslandım arkadaşlar. Saç rengimi ve yüz emoji, emoji diyorum. Yüz mimiklerimi değiştirdim arkadaşlar. Bakın burada çok değişik insanlar var ve size demiştim hani çok havalı bir okul olacak. Bakın bakın arabalara bakın. Aa, bu öğretmenmiş yalnız arkadaşlar. Neyse, arabaların güzelliği ve havalılığı, peki okulumuzun büyüklüğüne ne diyorsunuz arkadaşlar? Muhteşem değil mi? Evet muhteşem, biliyorum ben de. Öykü de birazdan gelecek, şu an dondu kaldı herhalde. Evet arkadaşlar, bakın burada çok değişik bir arkadaşlarım var. Ee, size hemen okulu gezdireceğim. Ben de bilmiyorum çünkü biraz keşif yapacağız. Arkadaşlar şurada, şurası sınıfların olduğu bölüm. Bu sınıfların olduğu yer bölüme bakalım. Bakın burada matematik sınıfı, şurada resim sınıfı, burada dolaplarımız var. Dolaplarımıza kitaplarımızı koyacağız. Hmm, sonrasında burası, burada e, cooking sınıfı var. Yani pasta sınıfı, yemek yapma sınıfı burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ha, burası fen bilimleri sınıfı. Em, bakın burası müzik sınıfı arkadaşlar. Şimdi içeri girmeyelim. Müzik Öykü de geldi yanıma. Müzik sınıfı, workshop sınıfı. Burası, burası neymiş? Burası temizlik yeri. Ve arkadaşlar son olarak da burada bir kafeteryamız var. Tabii ki son dedim ama son değil tabii ki de. E, kafeterya var. Arkadaşlar biliyor musunuz? En çok sevdiğim yanında bu okulun her aktivitesinin olması. Yüzme salonu.
Ay burası çok güzel.
Sonra evet Öykü. Yüzme salonu var, futbol sahası var, beyzbol sahası var. Koşu yeri bile var arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde burada Öykü ile koşu yarışı yapmayı planlıyoruz. Jimnastik salonu var, yani var da var arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük e, bu bölümümüzün sonuna geldik.
Yurt dışında okul serüvenimizin sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.